Batı yakası seksen birinci sokakta American Gardens binasında oturuyorum. on birinci katta. Adım Patrick Bateman. yirmi yedi yaşındayım. Kendime bakmam gerektiğine inanıyorum. Dengeli besleniyorum ve düzenli olarak egzersiz yapıyorum. Sabahları eğer yüzüm şişmişse gözlerime buz torbası koyuyorum. Şimdi egzersizlerime başlama zamanı. Buz torbasını çıkardıktan sonra gözeneklerimin derinlemesine temizleyen bir losyon sürüyorum. Duşta suyla kullanılan bir temizleme jeli ardından bal bademli vücut losyonu sürüyorum. Yüzümü ölü derileri temizlemeye yarayan bir jel ile ovuyorum. Daha sonra yüzüme naneli bir maske sürüyorum ve rutinime devam ederken on dakika bekliyorum. Her zaman az alkollü ya da alkolsüz losyon kullanırım. Çünkü alkol cildinizin kurumasına ve yaşlı görünmesine neden olur. Sonra nemlendirici, yaşlanmayı geciktiren gözaltı kremi ve son olarak da koruyucu yüz kremi sürüyorum. Bir Patrick Bateman düşüncesi var. Bir soyutlama. Ancak ben gerçekte yokum. Sadece hayali bir varlıktan ibaret. Soğuk bakışlarımı gizlemeyi başarsam da sizinle tokalaşırken elinizi sıkan eti hissetseniz de ve hatta yaşam tarzlarımızın birbirine benzer olduğunu zannetseniz de ben aslında orada değilimdir.